iOS on sekiz güncellemesini belki birçoğunuzun yüklemesinin sebeplerinden birisi de çağrı sırasında ses kaydı alabiliyor olmaktı. Ama iOS yirmi altı güncellemesiyle birlikte bunu yapmak birazcık daha zorlaştı. Nedenini bilmiyorum ancak iOS yirmi altı güncellemesi sonrasında bu özellik Türkiye bölgesinde çalışmıyor. Bu özelliği çalıştırabilmek için ayarlar, genel, dil ve bölge menüsünden bölgeyi Türkiye dışında bir bölge seçmeniz gerekiyor. Tabii bu seçimi yaptıktan sonra cihazın tarih formatı, saat formatı ya da para birimi formatı değişebilir. Bunları da değiştirmeniz gerekiyor. Bu ayarı değiştirdikten sonra herhangi bir çağrı sırasında çağrı cevaplandıktan sonra sol aşağıda bulunan üç noktaya basıp çağrı kaydetme seçeneğine basarak çağrı kaydetme işlemini başlayabilirsiniz. Çağrının cevaplanması gerekiyor. Aynı zamanda karşı tarafa kayıt yapılıyor diye bir uyarı sesi de gidiyor. Bunu da unutmayın. iOS yirmi altı güncellemesini yükledikten sonra bu özellik gitmiş diye çok fazla kanalda yorum geldi. Bu sebepten dolayı bu özelliği iOS yirmi altı güncellemesi sonrasında nasıl kullanabiliriz diye bu şekilde bir video çekmek istedim. Sizin fark etmiş olduğunuz iOS yirmi altı sonrasında çalışmayan özellikler nelerdir? Bunları da aşağıda yorum satırında belirtmekten çekinmeyin ve bu şekilde videoları kaçırmamak için kanala abone olup çanı açabilirsiniz.